Bunlar da var. Bunları da böyle koyalım. Bez vardı burada. Ha.
Efeciğim.
Ah sevgilim.
Harika olmuş burası ya.
Oh. Gel gel. Bak.
Ay inanmıyorum. Hakikaten çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Vallahi teşekkür ederim ama yani teşekkür edecek çok insan var ya. Yani bak en çok Aslı uğraştı mesela. <laughs> Sonra yengem var. Yengem kredi bizim için çekti ama onu konuşmuyoruz. Deniz oğlan var. Yani dükkanı o buldu. Yani senin anlayacağın teşekkür edecek çok kişi var be Duygucuğum.
İyi merak etme. Ben hepsini teker teker söylerim.
Aa sen yorulma güzelim. Ben hepsiyle teker teker uğraşırım. Mua, mua. Bir de oğlum. Bir de burada. Ah Suna ver.
Selam.
Merhaba.
Çok kalabalık olmadan ben tebrik etmek istedim.
Teşekkürler sağ ol ya.
Herkes birazdan burada olur. Biraz önce konuştum.
İyi.
Efe, bir saniye konuşabilir miyiz?
Tamam. Bir saniye.
Mine'yi çağırdın mı?
Yo yani senle gelir diye ben hiç şey yapmadım. Tamam arıyorum.
Ne iyi ettin de geldin Neziheciğim. Epeydir yoktun ortalarda.
İşler güçler Betül'cüm. Bir de rahatsız etmek istemedim. Başın kalabalıktır malum.
Başım niye kalabalık olsun? Her zamanki gibiyim ben.
Hı. Ben sandım ki Cem'le siz...
Cem'le biz ne?
Ne bileyim ayrılıyorsunuz falan diye.
Biz niye ayrılalım ki?
Ben geçen gün... Aman canım neyse, boş ver.
Ne demek neyse? Açıkça anlatsana Nezihe.
Ben geçen gün Cem'i gördüm. Yanında biri vardı. Genç bir kız. Neyse canım, ben yavaş yavaş kalkayım. Daha alışveriş merkezine falan da uğrayacağım. Sonra konuşuruz yine.
Hoşça kal.
Tabii abicim.
Efendim buyurun cipler kendi imalatımız.
Ben yapıyorum.
Bu ufacık oğlan nereden para bulmuş da bu dükkanı açmış?
Ay yavaş Osman Bey, çocuk duyacak. Aa.
Ben onu bir ara size anlatırım Osman Bey amcacığım ama yani böyle çocuk mucuk olmuyor sonuçta. Bizim de bir itibarımız var.
İtibarıymış.
Efe, Osman Bey amca doğru söylüyor ya. Sen nereden buldun parayı?
Banka soymadık herhalde abicim, Allah Allah. Çalıştık, kazandık, biriktirdik yani.
Ay yeter artık ama üzerine düşmeyin patronumun.
Evet düşmeyin.
Nereden senin patronun oluyormuş bu?
Hı?
Vallahi biz de çalışacağız artık onunla. Öyle değil mi?
Öyle tabii ya bize. Canan da bize yardım edecek, çalışacak bizimle.
Çok iyi olur Ayşe Sultan. Zaten evde canı sıkılıyordu.
Yok yok olmaz. Senin bu yaştan sonra çalışman olmaz.
Ne varmış benim yaşımda? Eğer bir şey söyleyeceksen açık açık söyle Osman Bey.
Ya tamam Ayşe Hanım teyzeciğim, siz onunla bir olmayın ya, Allah Allah. Ya siz benim gönlümün sultanısınız. Milyonların sevgilisisiniz. Daha ne diyeyim?
Şirin.
Merhaba. İyi günlerde kullan. Ay olmadı değil mi? Ay ben ne denir bilmiyorum ki.
Hayırlı olsun dedir Pamela. Sağ ol.
Hayırlı olsun o zaman. Ya ben de çok yardım etmek isterdim ama... Neyse. Umarım beğenirsin.
Ya bu ne?
Bilmem. Aç bak istersen.
Vay.